Allahu Ekber. Semi'allahu Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Cami çay ocağının işletmecisiyim de o öğleden önce gelmişti şeye, çay ocağına.
Evet.
Hocayı sormuştu. Bir dernek başkanını sordu. Biraz gariban gördüm onu. Ben de karnı açtı herhalde. Ben de ekmek verdim ona boğaça çay verdim ona, acıdım onu yani.
Poğaça falan.
Biraz garibandı.
Evet.
Ondan sonra öğle saati olmadan kalktı gitti şeyden, yoldan yukarı. Öyle okunurken geldi tekrar buraya. Sonra hoca geldi, bir de dernek başkanı. Yok, dernek başkanı değil, hoca gelmişti. Ben de söyledim ki hoca bu işte, yeni gelen hocamız.
Evet.
Ondan sonra daha orada bir şey söylemedi ona.
Ama cemaate girerken herhalde ayakkabı
Cemaat girdi camiye. O da herhalde 5'ten geldi. Ben ondan sonrasını bilmiyorum.
ne aldı buradan ayakkabı?
Ben bilmiyorum, görmedim.
Evet. Kamera kayıtlarında var da almış alınmışlar falan var.
Yani bilmiyorum. Ondan hiç haberim yok.